Bu aralar sen bir muhabbet edilemez seviyeye geçtin. Niye öyle oldu?
Alakasız Efe.
Vallahi diyorum.
Sen bana karşı çok ön yargılısın bu aralar.
Ne alaka ya?
Kanka geçen sabahtan beri bana çok kötü davranıyorsun.
Geçen sabahtan beri sana çok kötü davranıyorum.
Evet. Evet, bak bir sabah uyuyordum ya ben.
Ben yakın bir sabahta senden nefret ettim.
O sabah anlatıyorum.
Ha.
Sabah uyuyorsun ben yatakta uyumaya gelmişim, yayını bitirmişim, çok yorgunum. Efe de şey yapıyor, şöyle yapıyor bak. Telefon elinde bakıyor. Bir yandan da bu arada bunu hiç bırakmıyor. Şöyle. Çarptırıyor da çarptırıyor telefona. Çarptırıyor, kolunu indiriyor, kandırıyor, yatağı da sallıyor. Benim de tansiyonum düşüyor uyurken. Hani yakın, uyumaya yakınken. Efe'ye şöyle bir cümle kurdum. Ha yatağı sallama. Ne diyorsun kanka, aptal mısın nesin dedi. Çok pat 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 yukarıya çıktı. Bıraktı gitti beni. O sabahtan beri bana çok kötü davranıyor. Niye bilmiyorum. Ne yaptım ki ben sana? Yani sadece uyuyamadım yani.
Abi ben birincisi bunu sallamıyordum.
Ha.
Sen onu bana dediğinde. Sadece dirseğimi burada dururken telefonu yan tutuyordum. Şöyle yaptım. Dirseğimi açtım. Kanka kolunu oynatıp durmasana ya dedin.
Öyle bir şey demedim. Kanka yatağa vurma dedim.
Kolunu oynatıp durmasana ya dedin.
Kanka yatağa vurma dedim. Bir, hadi senin dediğini, hadi senin dediğini diyeyim.
Kanka yatağa vurma desen. Yatağa vurma desen sence ben bu kadar sinirli bir şekilde siktir olup gider miydim?
Tamam. Kanka senin bazen böyle anların oluyor. Sen hani bazen harbiden sen çok anlayışsız oluyorsun bazen.
Aa, senin hiç olmaz ya. Sen galiba şeysin ha, bu dünyaya seçilmiş kişi olarak falan. Benim oluyor, senin hiç olmuyor mu böyle anların? Senin o anlarından biriydi o mesela. Benim anlarımdan biri değildi.
Kanka öyle bir tepkim var. Uyumaya çalışıyorum ve sen uyumaya çalışırsan sen de sinirli oluyorsun. Kanka bir git ya.
Kanka uyumaya çalıştığının farkındayım. Ben de seni uyandırmaya çalışmıyorum. Kolumu bir 5 santimetre ileriye taşıdım.
Peki şunu yapamaz mıydın? Uykulusun kanka. Şöyle uykulusun. Şöyle bakıyorsun telefona. Şöyle diyorsun. Ben bir anda uyuyan bir arkadaşım, bir dostun olarak sana diyorum kanka uyuyamıyorum yapma falan. Sen
Uyuyamıyorum yapma deseydin.
ya veya kanka işte dedim ki ne yapıyorsun ya kolun, hani şey diyemez misin? Uyuyor bu mal hani belli ki hani çok uykulu. Normalde böyle davranmaz diyemez miydin? Ya ben seni şurada uyandırmaya çalışıp seni sınava götürmeye çalıştığımda bana bağırıp çağırdığını hatırlıyorsundur umarım.
Yani bir şey söyleyeceğim. Tabii ki diyebilirdim.
Ama niye demedin?
Ama sabahın körü, yani sen her ne kadar bana karşı kolumu şuncacık hareket ettirmeme kuruluyorsan ben de sana karşı orada anlayışlı olmak yerine ben siktir olup gideyim o zaman kafasına girdim. Anladın mı?
Yani bilmiyorum Efe. Ya, o günden beri bana kötü davranıyorsun. Niye bilmiyorum.
O günden beri sana kötü davranmıyorum. Ben sana bir tek o sabah kuruldum. Bunun tartışmasını da zaten akşam saatlerinde yaptık aynı gün.
Hayır. Bu konuyu konuşmadık seninle.
Evet. Sen geldin bana dedin ki Detone duydun mu?
<laughs>
Sen geldin bana dedin ki kanka dedin işte niye böyle yapıyorsun? Cart curt sabah da garip davrandım falan dedin.
Hayır. Bak nasıl olduğunu anlatıyorum olayı.
Evet.
Uyandım ben. Uyandım. Şöyle yayındaydım. Mustafa'nın yayındaydım. Bana dönüp şöyle yaptın.
Abi bayağı sakiniz bu arada, konuşuyoruz.
Ha yok yok. Yayındaydık. Bana döndün şöyle yaptın.
Mal falan dedin. Ben zaten kuruluğum sabahtan sonra iyice sinir oldum. Sonra dedim ki hani gerçekten bu olayı yoğurayım bitsin gitsin dedim. Hani herhangi bir şekilde
İyi de ne anlatıyor bu mal şakası hep var.
dur. Hayır ama tutulmuşsun belli ki bana.
Hayır, ne anlatıyor bu mal şakası?
Beni görüp dedin. Bak ben ağzımı açmadım.
Kanka Mustafa yayındayken senle ben bir araya gelip ne anlatıyor bu mal diyoruz. Sen yayındayken Mustafa ile ben bir araya gelip ne anlatıyor bu mal diyoruz. Ben yayındayken Mustafa ile sen bir araya gelip ne anlatıyor bu mal diyorsun.
Evet.
Yani bu normal bir şey bu evde.
Ama ben hiçbir şey yapmamıştım. Hani hiçbir şey yapmıyordum ki. Ne anlatıyor bu mal?
Ha, ben çok bir şey yapıyorum da bana ne anlatıyor bu mal diyorsun.
Dur bir dakika. Dur, dur. Sonra <clears throat> ben olayı yoğurayım dedim. Siz yemek söyleyecektiniz. Normalde tekrar uyuyacaktım. Çok bağırılıyordu. Kalktım. Hani aramızdaki şey bir erisin diye yukarıya çıktım yanına. Yani sizin yanınıza. Burada Furkan da vardı hatta. Ben de dedim ki hani kanka yemek söyleyecek miyiz falan dedim. Eşyalarımı topluyordum. Hatırlıyor musun? Şuradaki eşyalarımı topluyordum. Eşyalarımı topladım. Bütün eşyalarımı aldım. Götürüyorum, dedim ki kanka. Efe'ye şöyle bir şey dedim. Kanka bak dedim, burada bir sürü eşya var. Bunların birçoğu Mustafa'nın, bir kısmı da senin. Mustafa'ya söyle falan dedim. O da dedi ki benim aldığım eşya miktarına bakarak şöyle bir şey söyledi. Kanka dedi hani hiç bütün eşyalar senin değilmiş gibi davranma falan dedi. Bana tutuluktun o gün sen. Bayağı hani laf falan söyledin.
Kanka.
Ben de sana aynen şu cümleyi kurdum.
Çünkü
Geri zekalı mı nedir amına kodumun malı dedim, indim aşağıya.
mesela orada şey diyemez miydin kanka? Kanka belli ki bana karşı sinirlisin. Seninle bunu neden konuşarak çözmüyoruz?
Oha kanka.
Tabii canım, ben sana
Şey olacak o kadar mı bu?
yatakta şey diyormuşum ya. Kanka ya belli ki uykulusun, daha sonra konuşuruz bunu.
Ha onu içinden söyle. Ben sana bunu cümle olarak telakki etme dedim yani.
E kanka ben sana bunu söyleyebiliyorum. Sen de o zaman bana burada deseydin ki kankacığım neden oturup konuşmuyoruz bunu?
Kanka ya,
Diyemez miydin kanka, ne olurdu, bir yerin mi eksilirdi? Senin gibi ben de şey yapmaya başlayayım da eşit şartlarda savaşalım.
kanka kudurtma modundaydım.
Senin gibi ben de çete şey modunda seyirciye oynayayım. Ben de eşit...
Bu yeni çıktı bu arada benim seyirci oynamam abi. Ben seyirciye falan oynamıyorum.
Bana orada diyorsun ki dirseğimi 5 santim oynattım diye. Yok efendime söyleyeyim neymiş. Bana kanka orada biraz anlayışlı olamaz mıydın?
Kanka ne bileyim yani. Garip.
Bilmiyorum yani, şurada gar haklı falan görmek biraz hoşuna gidiyor anladığım kadarıyla.
Vallahi istiyorsa Efe haklı, Gar şey yapıyor falan desinler yani.
Helal lan sana oğlum. Sen var ya vallahi helal olsun ya.
Duy vallahi. <laughs>
Gerçekten Emre hayranım sana. Abi bir insan nasıl bu kadar güzel yürekli olabilir ya?
Ha, kudurtma modundaydın belli ki, kabul edelim. Bana şöyle şey yapıyorsun. Ya kanka boş yapma falan. Böyle hani sinir oluyorum, anladın mı? Mesela o günden beri ben bana iyi davrandığını düşünüyorum.
Abi Efe win.
Ya Efe win falan değil abi. Efe win falan değil. Ben sana açık açık söylüyorum. Buradaki eşyalar konusunda da gayet objektiftim. Chat. Bir tane dolabın üstünde yığınla eşya var ve bu eşyalar benim odamda duruyor. Ve ben o dolabın üstünü boşaltmak için bayağı bir müddet çaba sarf edip dolaba kaldırdım onları. Arkamda gördüğünüz kapaklı dolaba kaldırdım. Oradaki eşyalar orada kötü duruyor diye. Arkadaşlarıma da dedim ki sevgili arkadaşlarım, sizin burada eşyalarınız var Mustafa ile senin. Lütfen gelip eşyalarınızı benim odamdan alıp kendi odanıza götürür müsünüz dedim.
Kim yaptı peki bunu? Hala kotu var onun orada.
Bunu sevgili Emre geldi yaptı ama burada eşyalar var ya benim dolabımın üstünde. Aşağı yukarı abi bu dolabın üstünde 40 parça eşya vardı.
Ha, 20 parçası benimdir.
Emre geldi rahat bir 30 parçasını almış eline. Bak böyle götürüyor böyle. Şöyle tutuyor. 30 parçasını almış eline. Bana diyor ki kanka diyor bu arada burada Mustafa'nın eşyaları var. Mustafa'ya söyle gelsin alsın. Ben de dedim ki kanka dedim zaten oradaki her şeyi almışsın. Mustafa'ya da söylerim gelir alır sıkıntı yok dedim. Yani eşyaların çoğu seninmiş anlamında.
Tamam, bunu bu şekilde söylemedin. Yani böyle yaptın. Yapma yani. Eşyaların hepsi senin işte falan. Bu tarz bir şey söyledin kanka.
Evet çünkü elindeki eşyalarla Mustafa'ya da söyle kanka gelsin eşyalarını alsın dediğinde dolabın üstüne baktım hiçbir şey yok amına koyayım.
Ya az biraz bir şey vardı ya. 10 parça vardı kanka.
Ya ne 10 parça vardı? 10 parça dediğinin 5 parçası benim çarşaflarım zaten.
Kanka Adidas tişört bak yemin ederim şimdi şuradan 10 parça çıkartırım Mustafa'nın eşya. 10 parçadan aşağı çıkma ihtimali yok. Vallahi getiririm. Hala oradalar.
İyi de orası refreshlenmiş ki.
Yaşamış.
Refreshlenmiş orası.
Ha, tekrar doldurulmuş. Oy kullandın mı? Tabii ki.
Aynen aynen. RP yapıyorum RP. Çılgınca RP yapıyorum. Ya inanılmaz ya. İnanılmaz ya.
Çektim yine herkesi.
Çektim gene herkesi yanıma.
Tabii.